hep sen vardım da Tüm acılarım gizli her tebessümümün ardında Kül oldum yandım da Gül oldum soldum da İnfazın da. Senin olsun kalkırma Demir attım tek limanımsın Uçurma son bir adımsın Kalmayacak derim Rabbim yalvarır yanım yangınlar yine ben Yine kalsan bul bir neden Yine sarsan kollarıma Başkasını dilemem Yine duysan söylemeden Bir düşün bir sen bir de ben Yarına kalma yanıma kal ben öderim bir beden Yine yangınlar yine ben Yine kalsan bul bir neden sorsan kollarıma başkasını bilemem yine duysam söylemeden bir düşün bir sen bir de ben yanına kalma yanıma kal